Örnek bir, ilk olarak sorumuz şu şekilde gelseydi, hangi sayının sayının üç katının üç eksiği, üç katının üç eksiğinin bir bölü üçü üç eder. Sorumuz neymiş arkadaşlar? Hangi sayının, az önce denklem kurmada bir sayının üç katının bir bölü üçü falan denildiği zaman nasıl kurulduğunu biliyordunuz. Hangi sayının diyor x o, üç katının üç eksiğinin bir bölü üçü, yani bir katının bir bölü üçü deyip eşittir bu sayı üç eder demiştik. üç ile üç çarpıldığında dokuz oldu. üç x eksi üç eşittir dokuz. üçü bu tarafa attığımda üç x eşittir on iki. X'imiz de her iki tarafı üçe böldüğüm zaman dört olarak bulunmuş olur. Hangi sayınınmış? dört sayısının üç katı. Alalım bakın sorudan da gitsek, şıktan da gitsek. dördün üç katı on iki. on ikiden üçü çıkarıyorum. dokuz. dokuzun bir bölü üçü de zaten üç olduğunu görmüş olursunuz. Bu bir nevi hani şıktan gitme yöntemidir ama bizim böyle şeylere ihtiyacımız yoktur. Şıktan gidilebilecek soru tiplerini de egzersiz çalışmalarında sizlere zaten anlatmış olacağım. İkinci örnekle devam ediyorum. Örnek iki. Bize ardışık iki çift pozitif tam sayının ardışık, büyük yazdım ardışık kelimesini, iki pozitif çift sayının çift sayının ardışık sayıları biliyoruz. Arasındaki farkın iki ve eksi iki olduğunu notlarda yazmıştım. Bunlar eski konularda ikinci olarak başlığımızda temel kavramların arkasından işlediğimiz bir konuydu. Kareleri farkı kırk dört ise toplamları kaçtır diye sorduğu zaman hemen işlem yapıyorum arkadaşlar. Ardışık iki sayı, iki, ikili sayılarında denklem kurmada nelerin olduğunu, nasıl hareket edilmesini söylemiştim. Bir tanesini A diyebilirsiniz, X diyebilirsiniz. Kareleri farkı B'nin karesi, farkı kırk dört ise demişti. İki kare farkını çarpanlara ayırma ifadesinden biliyoruz ki A eksi B çarpı A artı B şeklinde yazılırlar ve ifade kırk dörde eşittir. Ardışık iki pozitif sayının farkı her zaman ikidir. Yani büyükten küçük çıkarıldığında çarpı toplamları da yirmi iki olacaktır. Yani zaten bize bu iki sayının toplamları kaçtır diye sorduğu için yirmi ikiyi gönül rahatlığıyla işaretlemiş olacaksınız. Hemen üçüncü örnekle devam edecek olursam burayı hemen sizin için temizledim ve örnek üç olarak devam ediyorum. Şöyle bir şey yazmış olsaydı bizlere, deseydi ki yüz lira ve iki yüz elli liralardan oluşan, yüz liralık ve iki yüz elli liralıklardan oluşan ve iki yüz elli liralıklardan oluşan e, oluşan otuz paranın paranın tutarı altı bin lira ise kaç tane yüz liralık mevcuttur? yüz lira mevcuttur. Arkadaşlar bunları adet soruları olarak nitelendirecek olursak bazı başlıklar atabiliriz soruları kategorize etmek için. Yani soruları kategorize etmek aslında bir nevi insanların zihninde bir depolama yaratmaktır. Yani bilgisayarın üst alanında, yani bilgisayarın masa üstünde bazı şeyleri dosyaladığınız gibi problemlerin de bazılarını ezberlemek amaçlı değil ama dosyalama amaçlı olarak adet soruları diye not alabilirim buraya. Bu denklem kurma sorularıydı. Bu da adet soruları diye başlık attım. En azından başka kitaplarda ve egzersiz çalışmalarında gördüğümde size adet soruları dediğinde hangi yöntemi kullanacağınızı bilmeniz açısından verdiğim bir ifadeydi. yüz T L mevcuttur diyor. Benim elimde bir yüz T L'likler, bir de kaçlıklar var arkadaşlar? iki yüz elli T L'likler var. Kim soruluyorsa sorulana x diyeyim. Çünkü bir daha bulduğum sayıyı yerine koyma gibi bir lüksüm olmasın. Yani zahmetim olmasın daha doğrusu. Buraya yüz liralıklardan x tane vardı. Elimde totalde otuz para var. otuz eksi x tane de iki yüz elli liram olmuş olacak. Para adediyle para miktarını çarptığımızda yani yüz x artı iki yüz elli çarpı otuz eksi x cebimdeki toplam parayı bulmuş olacağım. altı bin liraydı. Sıfırın birini göndermiş oldum. Sonra her iki tarafı arkadaşlar beşe bölersem, burayı beşe böldüğümüzde şuradan başlayayım. beşe böldüm iki x, beşe böldüm beş parantezinde otuz eksi x. Bunu beşe böldüğümde arkadaşlar on iki yüz yirmi olarak bulunmuş oldu. beşe böldüm. Yani iki x, burayı açıyoruz biliyorsunuz ki bizler bunlarda artık çok profesyoneliz. yüz elli eksi beş x eşittir yüz yirmi. yüz yirmiyi buraya attığımızda burada eksi üç x vardı. üç x eşittir otuz oldu. Çünkü otuz çıkmış oldu yüz elliden yüz yirmiyi çıkarınca x eşittir on tane yüz liralığımızın olduğunu yakalamış olduk. Demek ki ifadede adet soruları denildiğinde ne anlayacakmışız? Burada gruplandırma işlemi yapıyorum. yüz liralığa x tane dediğimde diğerine otuz eksi x kullanmamın maksadı elimdeki sorulan paraya x demekten kaynaklandığı için. Bir de örnek dördü de hemen buraya yazarsam sizi daha fazla, en azından ben yazarken sizlerin de birazcık soruyu düşünme gibi bir fırsatınız da olmuş oluyor. Diğer soruda bir otelde, dördüncü örnek, bir otelde iki ve üç kişilik ve üç kişilik odalardan kırk tane vardır. Yani para sorusuyla aslında bir nevi aynı. Yani adet sorusu olarak nitelendirilebilir bu. Burada da biliyorsunuz ki otuz paranın diyordu. Buradaki ifadede oteldeki oda sayılarından kırk tane vardır. Buna göre diyor arkadaşlar, bu otelde bu otel tam kapasiteyle bu otel tam kapasiteyle ile doksan beş kişi aldığına göre doksan beş kişi aldığına göre göre iki kişilik oda sayısı, bu oteldeki iki kişilik oda sayısı oda sayısı kaçtır diye sormuş. Az önceki sorudan hiçbir farkı yoktur. Adet sorularının içerisinde yer alabilir. Çünkü orada kaç tane yüz liralık var diyordu. Burada da kaç tane iki kişilik oda var diyor. Bizim iki kişilik oda sayısıyla arkadaşlar buraya üç kişilik odaları not aldım ve iki bilinmeyen kullanmayacağım. Her zaman tek bilinmeyenden yanayız. Birine x dediğimizde öbürüne otuz eksi x diyorduk. Hangisine x diyeceğimize karar verelim. Sorulana x diyoruz. Yani iki kişilik oda sayısına x dediğimiz takdirde kırk tane oda vardı. Buraya da kırk eksi x'i kullanmış olacağım. Burada iki ile x'i çarptığımda iki x, burada da üç ile çarptığımda toplam kapasiteli insanların kaldığı odaların içinde kalan insanların toplam sayısını gösteriyor. Yani doksan beş. Buraya açtığımızda iki x artı dağılma özelliği yüz yirmi eksi üç x eşittir doksan beşten yüz yirmi doksan beşi buraya attım. Eşittir. Eksi x buraya geçince x diye geçti. Sonuç olarak yirmi beş tane üç kişilik, iki kişilik oda olduğunu yakaladım. Buraya yerine koyduğumuzda da on beş tane olduğunu görebiliriz. Eğer buraya kırk eksi x deseydik doğru mu çıkardı? Tabii ki doğru çıkardı. Ancak yerine koymak zahmetli bir işlem olduğundan ve sınav esnasında onu yerine koymayı unutabileceğinizden dolayı sorulana x demek her zaman büyük bir kazanç sağlayacaktır sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sorulana x diyerek işleminizi gerçekleştirdim.